Transfer haberleriyle karşınızdayız. Haberlere geçmeden günün sorusu ekranda. Zor sayılabilecek bir soru ile karşınızdayız. Lucas Hernandez Bayern Münih'e hangi takımdan gelmiştir? Yoruma yazabilirsiniz. İyi seyirler. Chelsea ile başlayalım. Gündemlerine Insigne'yi aldılar. Bu sezon Serie A'da altı maçta iki gol üç asist yapan hücum oyuncusunun Napoli ile sözleşmesi sezon sonu sona ermekte. Napoli başkanı ile Insigne geçen hafta görüşme gerçekleştirdi ve yeni sözleşme için ilk konular konuşuldu. Chelsea ise henüz resmi olarak oyuncunun menajeriyle görüşmese de yakın zamanda Insigne için menajerinin kapısını çalabilirler. Insigne'nin önceliği ise Napoli ile sözleşme uzatmak şu an. Ama kariyeri boyunca hep İtalya'da oynadı. Belki Chelsea zorlarsa İtalya dışında da kendini ispatlamak isteyebilir. Timo Werner için ise devre arasında ayrılma kararı alınacak gibiydi. Ama Tuchel ona son iki Premier Lig maçında da on birde yer verdi ve son maçta bir gol attı, bir golü ofsayta takıldı. Hırsı ve çalışkanlığı ile şimdilik sezon sonuna kadar takımdaki yerini garanti etti gibi. Manchester United ise ligdeki son maçında berabere kaldı. Solskjaer'in teknik direktörlük konusunda son maçlardaki performansı sorgulanmasına neden oldu. Ronaldo'nun da Solskjaer ile yaptığı bir konuşmada oyun sistemini değiştirmesini ve hücumda daha hızlı olmaları gerektiğini söylediği öğrenildi. Pogba'nın menajeri Mino Raiola Pogba'yı Real Madrid'e önerdi. Biliyorsunuz Manchester'dan Premier Lig'in en çok kazanan oyuncusu olacak şekilde bir maaş istediler. Ve bunu almak için P S G, Juventus gibi takımlardan sonra Mino Raiola Real Madrid'e devreye soktu. Pogba'nın kontratı sezon sonu sona ermekte. Rashford'un tedavisi ise sürüyor. Kasım gibi takıma katılması bekleniyor. Edinson Cavani ise zaman zaman şans bulsa da artık Ronaldo'nun da gelmesiyle ikinci plana düştü ve devre arasında iyi bir teklif gelmesi halinde değerlendirecek. Bu sezon sadece dört maçta oynadı ve çoğuna yedekten girdi. Manchester City ise stoper oyuncusu Pau Torres'in peşine düştü. Geçen yaz Tottenham'dan teklif almasına rağmen Şampiyonlar Ligi'nde oynamak için Villarreal'de kalmayı tercih eden İspanyol oyuncuyu çok yakından takip ediyorlar. Tabii ellerinde zaten dört stoper var ama Torres gelirse Laporte'un ayrılığına sıcak bakılacak gibi söylentiler var. Pau Torres'i Real Madrid ve Barcelona'da takip etmekte. İtalyan basınında ise Vlahovic'in yakın çevresine Manchester City'ye gitmeyi çok istediğini söylediği konuşuluyor. Sırp forvetin Manchester City'nin gündeminde olduğunu zaten söylemiştik. Fiorentina'da Vlahovic ile sözleşme uzatarak kendisi için yüksek bir fiyat biçmek istiyordu. Ama oyuncu bunu reddetti. City henüz resmi teklif sunmasa da forvet adaylarının başında yer alan oyuncuyu takip etmeye devam ediyor. Şu anki bonservisi kırk elli milyon avro civarı. Liverpool'da kanat transferi için liste hazırlamaya devam ediyor. Maximin ve Coman'dan sonra gündeme gelen son isim ise Chiesa oldu. Euro iki bin yirmide gösterdiği performans ile damga vuran İtalyan futbolcu şu an Fiorentina'dan Juventus'ta kiralık oynuyor. Juventus kırk milyon avroya bonservisini alma hakkına sahip ama bazı dedikodulara göre ilk dörde Juventus giremezse bu anlaşma devre dışı olacak diye konuşuluyor. Bu durumun oluşması Liverpool ve Chiesa'yı takip eden kulüpleri memnun edebilir.
Bunun dışında Watford'da Premier Lig'de yedi maçta dört gol atan yirmi üç yaşındaki İsmail Sar'ı da Liverpool scoutları izlerken görüldüler. Sarr da bu sezona güzel başlangıç yaptı. Orta saha için ise Milan'dan Kessié için girişimleri var. Klopp orta sahaya takviyeyi çok istiyor. Bundan dolayı bu transfer gelebilir. Arsenal ise kendini biraz da olsa toparladı. Son dört maçında üç galibiyet, bir beraberlik aldı. Anlık Arsenal taraftarları takımın bu iyi gidişatından dolayı şaşkın. Arteta'ya olan tepkiler de biraz inmiş durumda. Kaleci Leno ise ayrılık iddialarına cevap verdi. Yalnızca kışa kadar durumumda hiçbir şey değişmezse bazı şeyleri düşünmek zorunda kalırım dedi. Burada yedek kalmasından bahsediyor. Xhaka ise koronayı atlattı. Sahalara döndü, bu sefer sakatlandı ve ocağa kadar dönmesi zor gözüküyor. Bu durum birazcık can sıkıcı. Zira Xhaka takımdaki az sayıdaki kıdemli oyunculardan. Lacazette'e geçen hafta sözleşme teklifinin henüz yapılmadığını söylemiştik. Lacazette ise az sayıda forma şansı bulduğundan ayrılmak için sezon sonunu beklemeyebilir ve devre arasında takıma veda edebilir. Tottenham ise yine ilk altı dışında kaldı. Oysa liderliği bile almışlardı. Teknik direktör Nuno için taraftarlar söylenmeye başladı. Harry Kane ise yönetime bu sefer sezon sonunda ayrılmak istediğini iletti. Geçen yaz tam ayrılacaktı ama yönetim bloke etmişti. Wolverhampton ise Adama Traore için yeni sözleşme görüşmelerine başladı. Tottenham, Liverpool gibi kulüplerin takip ettiği İspanyol futbolcuya haftalık yüz bin sterlin civarında bir teklif sunulacak. Takımda bu maaşı Jimenez ve sadece bir oyuncu alıyor. Traore şimdilik cevap vermese de bu teklife sıcak bakmakta. Real Madrid'le devam edelim. Mbappe'li Real Madrid'in sezon sonu için görüştüğünü dile getirmiştik. Mbappe de Paris Saint-Germain'deki son maçlarındaki mutsuz görüntüsüyle dikkat çekiyor. Benzema ise Fransa milli takımında arkadaşı olan Mbappe hakkında konuştu. Bir gün Real Madrid'de oynayacak. Ne zaman bilmiyorum ama gelecek. An meselesi dedi. Çoğu medya mensubu bunu sezon sonu olarak yorumladı. Çağlar Söyüncü'nün ismi ise Real Madrid'le anılıyor. Varane ve Ramos'u gönderdikten sonra sadece Alaba'yı kadrosuna katan İspanyol ekibi, Alaba'nın partneri Militao'dan sonra bu mevkiyi alır götürür bir isim olmadığı için zaten stoper aramakta. Listedeki isimlerden biri de Çağlar Söyüncü. Leicester City'nin kırk ve elli milyon avro civarı tekliflere sıcak bakacağı öğrenildi. Çağlar'ı yirmi bir milyon avroya almışlardı. Real Madrid ise henüz resmi teklif sunmadı ama Ancelotti'nin Çağlar'ı istediği söyleniyor. Barcelona Başkanı ise teknik direktör Koeman ile devam etmeyi düşündüklerini açıkladı. Biliyorsunuz yerine birçok isim yazılıp çizilmişti ama şimdilik Koeman devam edecek gibi. Emre Demir ise Barcelona'ya katıldığı için memnun olduğunu ve şimdiden İspanyolca çalışmaya başladığını söyledi. Barcelona'ya sezon sonu resmi olarak katılacak kendisi. Barcelona'da oyuncuların maaşı halen üç yüz milyon avroyu aşıyor. Bu La Liga yönetiminin izin vermediği bir şey. Bundan dolayı Barcelona transfer dönemlerinde sıkıntı yaşamaya devam edecek. Agüero'dan sonra ise forvet Braithwaite de sakatlandı. iki bin yirmi ikiden önce dönmesi beklenmiyor. Evet, belki Barcelona seviyesinde değil ama çıktığı üç maçta iki gol bir asist yaparak oyuna katkı veren isimlerden biriydi.
Juventus'ta ise Dybala sakatlandı. bir iki hafta takım Arjantinli oyuncunun eksikliğini hissedecek. Sözleşme görüşmelerine ne oldu derseniz şu anda olumlu. Dybala Juventus ile sözleşmesini uzatacak gibi duruyor. Forvet'te Morata sakatlandı. O da en az bir ay yok. Tek forvet ise ellerinde Moise Kean kaldı. Yani Juventus hücum yollarında şu an büyük bir sıkıntı içerisinde. Ligdeki o eski hallerinden de pek fazla eser yok. otuz üç yaşındaki Cuadrado'nun sözleşmesi ise sezon sonu bitmekte. Juventus bir yıllık yeni bir teklif ile kapısını çaldı. Ama o iki yıllık istedi. Bundan dolayı ilerleme şu anda sağlanamadı. Cuadrado ve Juventus sözleşmeyi mutlaka uzatacaktır. Ama kimin istediği gibi olacak, bunu zaman gösterecek. Inter için ise geçen hafta kaleci Onana haberini vermiştik. Haberde ilerleme oldu. Inter C E O'suna Onana soruldu. O şöyle cevapladı. O muhteşem bir isim. Fırsatları değerlendireceğiz dedi. Sezon sonu serbest statüsüne düşen Onana, Inter'e uzun vadeli bir anlaşma ile bağlanacak. Handanovic otuz yedi yaşında. Her ne kadar kaleciler için yaş problem olmasa da yavaştan arkasını doldurmak doğru bir hamle oldu Inter adına. Onana doping problemi falan yaşamasaydı zaten şimdiden Ajax'tan daha büyük bir kulüpte yer alıyor olurdu. Roma ise Pellegrini ile sözleşme uzattı. Geçen hafta kendisine Premier Lig ve İspanya Ligi'nden ilgi olduğunu ama önceliğinin kaptanlığını da yaptığı Roma olduğunu dile getirmiştik. Mourinho'nun da sistemi onun üzerinden oynatması kalmasındaki başlıca sebeplerden biri. Bunun dışında Roma Marcao'yu da gündemine aldı ama onu Galatasaray bölümünde daha detaylı konuşacağız. Milan ise ayrılması neredeyse kesinleşen Romagnoli'nin yerine sezon sonu için oyuncu aramaya başladı. Dortmund'dan Zagadou'yu gündemine aldılar. Sakatlığından dolayı uzun süredir sahalardan uzak kalan bir doksan altılık yirmi iki yaşındaki dev stoperin sözleşmesi tıpkı Romagnoli gibi sezon sonu bitiyor ve Dortmund ile uzatmaya sıcak bakmıyor. Milan teklif yaparsa Milan'ın teklifine olumlu yaklaşabilir. Bayern Münih ise Şampiyonlar Ligi'nde Dinamo Kiev'e beş gol attı. Adamlar aynı makine gibi. üç golün altında maç kapatmıyorlar. Lewandowski bu sezon dokuz maçta on üç golle oynadı. Bazen Bayern Münih'ten ayrılacağı yönünde iddialar çıkıyor. Ama Lewandowski burada yakaladığı uyumu başka bir yerde kolay kolay yakalayamayabilir. Coman ise menajeriyle kısa süreliğine yollarını ayırdı. Menajeri Zahavi en son Alaba'yı Real Madrid'e götürmüştü ve şimdiye kadar yaptıkları ile de Coman'ı da Premier Lig yoluna doğru sokmuştu. Ama Coman hala Bayern'den on sekiz milyon avroya yakın bir maaş bekliyor yıllık. Yani şu an kazandığının iki katı. Aksi takdirde takımdan ayrılmak istediğini söylüyor. Leroy Sané ve Pulisic'in takas olacağı yönündeki iddialar ise tamamıyla gerçek dışı. Borussia Dortmund'da ise Erling Haaland'ın kas ağrıları sebebiyle Norveç-Türkiye maçını kaçıracağı yönünde iddialar var. Tabii şu an iddia. Dortmund başkanı ise oyuncusu Erling Haaland'ın Real Madrid ile anlaştığı yönünde iddiaları yalanladı. Menajer Mino Raiola ise bu tür haberlerin yalanlanmasından sinir kapıyormuş. Zira bu haberleri zaten oyuncunun değerini arttırmak için bazen kendileri bile çıkartıyorlar.
Paris Saint-Germain'de ise Messi ilk golünü Şampiyonlar Ligi'nde attı. Zaten Fransa Ligi'ni kazanmaları bir başarı kabul edilmez. Ama Messi Paris Saint-Germain ile Şampiyonlar Ligi'ni kazanır ise gerçek bir meydan okuma okumuş olur. Paris Saint-Germain'de genellikle formayı Navas giymekte ve Donnarumma yedek beklemekte. Bundan ötürü Donnarumma'nın Paris Saint-Germain'e katıldığından pişman olduğu ve takımdan ayrılmak istediği yönünde haberler çıkmıştı. Donnarumma iddiaları gülerek okuduğunu ve takımda memnun olduğunu söyledi. Ama oynamayacaksa neden Paris Saint-Germain'e geldi? Tabi bu da başka bir soru. Sergio Ramos'un ise on beş Ekim gibi dönmesi bekleniyor. Süper Lig ile devam edelim. Galatasaray ile başlayalım. Marcao Lazio maçından sonra Marsilya maçında da muhteşem işler çıkardı. Evet, Kerem Aktürkoğlu ile yaşadığı olay markasına zarar verdi. Ama oynadığı top ile yeniden dikkatleri üzerine çekti. Fatih Terim'in yönetime takımda kalsın mesajı verdiği Brezilyalı oyuncu için Roma ve Napoli yakın takipte. Galatasaray yönetiminin önceliği satmamak ama on beş ve üstü teklifler için görüşmeye oturacaklar. Marcao da bu performansını sürdürürse özellikle Avrupa'da Galatasaray'a büyük miktarlar kazandırabilir. Nelsson'u ise İtalyan ekibi Fiorentina'nın scoutları aracılığıyla takibe aldığı öğrenildi. Morutan hakkında ise menajeri konuştu. Morutan'ın Galatasaray'dan ayrılması gündemde değil. Kiralık olsa bile ayrılmayacak. Türkiye'de hiçbir dayanağı olmayan bilgiler var dedi. Burada Türk medyası hakkında nokta atışı bir şey de demiş kendisi. Morutan için Galatasaray'a zaten şu an bir teklif resmi olarak gelmedi. Fenerbahçe'de ise Newcastle'ın Altay Bayındır için bir teklifte bulunmaya hazırlandığı ve bu teklifin on beş milyon avro civarı olduğu söyleniyor. Direkt Başkan Ali Koç zaten yirmi milyon avro altına bırakmayacağız demişti. Bundan dolayı kabul edilmeyecektir sunsalar bile. Hali hazırda Altay'ı Ajax, Premier Lig ve İtalya'dan takip eden kulüpler bulunmakta. Attila Szalai'nin ise çevresine sezon sonu Fenerbahçe'nin istediği bir teklif gelmezse takımda kalacağını, bu noktaya gelmesindeki en önemli etkenin Fenerbahçe'nin olduğunu ve Fenerbahçe'yi çok sevdiğini söylediği öğrenildi. Güney Kore'de ise Min-jae Kim'in serbest kalma bedelinin dokuz milyon avro olduğu yazıldı. Ama ne kadar doğru bir haber bilemeyiz. Kulüpten bir açıklama gelmediği sürece de bu gibi iddialara pek inanmamak gerek. Beşiktaş'ta ise gündeme yine tanıdığınız bir isim geldi. Yakın zamanda sakatlıktan çıkıp antrenmanlara tam olarak başlayacak olan Cenk Tosun. Özellikle sakatlıklar sonrası rotasyon konusunda büyük eksiklik yaşayan Beşiktaş için büyük bir artı olabilir. Cenk Tosun da Beşiktaş'a dönmeye sıcak bakıyor. Everton ile sözleşmesi normalde sezon sonuna kadar ama Everton devre arasında ücretsiz ayrılması konusunda yardımcı olabilir. Ersin Destanoğlu'nun ise maaşında bir zam olabilir. Beşiktaş'ın büyük ücretlere satmayı planladığı Ersin, kendi yaş statüsünün en potansiyelli isimleri arasında yer alıyor. Larin'in maaşı ise bir buçuktan bir nokta sekize çıkartılıp dört yıllık bir teklif sunuldu. Ama Larin yıllık iki buçuk milyon avro istiyor ve bu verilse bile kalma konusunda net değil kendisi.
Trabzonspor'da ise sözleşmesi sezon sonu sona eren Yusuf Sarı'ya ilk teklif yapıldı. Oyuncu Trabzonspor'da kalmaya sıcak baksa da önündeki isimlerin zorluğu kafa karıştırmıyor da değil. Zira direkt on bir oynaması çok zor. Nwakaeme'nin de sözleşmesi sezon sonu sona ermekte. Bu sezon sekiz maçta dört gol atıp iki asist yapan otuz iki yaşındaki kanat oyuncusuna da uygun bir sözleşme teklifi sunmayı planlıyor Karadeniz ekibi. Nwakaeme de Trabzonspor'da kalmaya sıcak bakıyor.